Gözlerini kapat. Derin bir nefes al. Ve şimdi her şeyi yavaşlat. Zihninden geçen tüm düşünceleri serbest bırak. Bugün yaşadığın her şeyi, her konuşmayı, her duyguyu, her sesi, hepsi şimdi uzaklaşıyor. Şu an sadece sen varsın ve içindeki sessizlik. Omuzlarını gevşet, ellerini serbest bırak, çenenin kilidini çöz, kalbinin ritmini hisset. Zaman artık senin için akmıyor. Sadece var oluyorsun. Sadece hissediyorsun. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Biraz daha derin nefes al ve her nefeste biraz daha hafifle. Tüm yüklerin yavaşça çözülüyor. Zihnin bir göl yüzeyi kadar sakin. Hiçbir dalga yok. Sadece duruluk. Sadece huzur. Her nefeste geçmişin çözülüyor. Her nefeste gelecek önemini kaybediyor. Artık sadece şu an var. Ve bu an senin sığınağın. Kendini bir ormanda hayal et. Gece sessiz. Ay yaprakların arasından usulca süzülüyor. Rüzgar tenine dokunuyor. Toprağın kokusunu hissediyorsun. Uzakta bir dere akıyor. Her su sesi seni biraz daha derinlere çekiyor. Zihninin kapıları yavaşça kapanıyor. Artık direnmeye gerek yok. Sen güvendesin. Evren seni istiyor, koruyor, sarmalıyor. Her şey olması gerektiği gibi. Yavaşça düşüncelerinin çözülüşünü izle. Her biri geceye karışıyor. Tüm korkular, endişeler, kaygılar hepsi uykuya dönüşüyor. Nefesin dünyanın ritmiyle uyum içinde. Kalbin evrenin kalbiyle aynı tempoda atıyor. Bir bütünün parçasısın ve o bütün huzurun ta kendisi. Şimdi kendine sessizce söyle. Her şey yolunda. Ben güvendeyim. Ben huzurluyum. Ben serbestim. Zihnimin içi bir deniz kadar geniş. Dalgalar beni derinliğe çağırıyor. O derinlikte sessizlik var. O sessizlikte huzur var. Uyku bir perde gibi iniyor üzerime. Her nefeste biraz daha kapanıyor gözlerim. Her kelime beni biraz daha gevşetiyor. Artık düşünmüyorum. Artık istemiyorum. Artık sadece varım. Sessizlik büyüyor. Zaman eriyor. Dünya uzaklaşıyor. Ben gecenin kalbinde dinleniyorum. Bedenim ağırlaşıyor. Zihnim boşalıyor. Ruhum sakinleşiyor. Evrenle birim artık. Her şey yumuşak, ılık ve sonsuz. Şimdi uyuyorum. Hafifçe, sessizce, huzurla. Ve biliyorum, her şey olması gerektiği gibi.